Yaklaş, orada bir tohum çatlatıyor gölgeni. Yaklaş ki pervaneler görmüş rüyada seni. Yaklaş, yasak meyvenin çürüdüğü daldayım. Yaklaş, denize kırgın deli bir kumsaldayım. Yaklaş, mağrur savaşçı sadağında ölmeden. Yaklaş, nûn ülkesini kaf ikiye bölmeden. Yaklaş ki nağmeleri kan tutuyor şarkının. Yaklaş, viran olmasın minnet burcu korkunun. Yaklaş, siyah köprüye ağıt yakan kediler. Yaklaş ki göğe giden yolları görmediler. Yaklaş ıssız köşenin en vefalı yerine. Yaklaş henüz gelmeyen bir günün mahşerine. Kararmayan gündüzün kalbinde sûra yaklaş. Kır bütün zincirleri ey hayal, nura yaklaş.